Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda çemberde uzunluk konusunun geri kalan bölümünü işleyeceğiz. Yine kalıp sorularımız devam edecek. Ee, konunun sonunda da böyle birkaç tane yeni nesil soru da çözeceğiz. En azından kalıp bilgilerimizi yeni nesil sorulara nasıl uyarlayabiliriz? Onları görmüş olacağız. Şimdi ilk olarak bu sorumuzdan başlayalım. Bir çemberde arkadaşlar iki tane kiriş, kiriş dik kesişmiş. dört var, on iki var, altı var. Bize yarıçapın ne olduğu soruluyor. Çemberin yarıçapı ne olduğu soruluyor. Peki. Şimdi bakın burası K noktası, bunun kuvvet noktası, yani kirişlerin kesim noktası. Kuralı hatırlarsanız arkadaşlar bu şekilde çarpılı ya da artılı ne derseniz artık buna açılar oluştuğu zaman yandakilerin çarpımı alttaki ile üsttekinin çarpımına eşitti. Biz buraya x dersek eğer altı çarpı x eşit olacak dört çarpı on iki arkadaşlar. Buradan altı x eşittir kırk sekizden x eşittir sekiz olarak bulunacak. Bakın x'i sekiz olarak bulduk. Tamam. Şimdi bize sorulan şey yarı çaptı. Yarı çap için şuradan bir tane merkez kabul edelim. O merkez olsun. Merkezle kiriş belliyse soruların büyük çoğunluğunda o merkezden kirişe bir dikme iniyorduk hatırlarsanız. Bakın bir dikme indik. Bu indiğimiz dikme daima kirişi iki eşit parçaya bölecek arkadaşlar. Tamamı bakarsanız on altı birim. O zaman sekiz birim buraya kalacak. sekiz birim buraya. Demek ki şurası dört birim. Bakın bu bölüm dört birim. Devam ediyorum. Bakın şuradan da yine şu şekilde bir dik insem kirişe. Bu da bu tarafı iki eşit parçaya bölecek. Tamamı arkadaşlar sekiz, altı daha on dört. on dört birimin yedi birimi bu tarafa, yedi birimi bu tarafa. Demek ki şuraya bir birim kaldı. Bakın burası bir birim. Burası bir birim olduğuna göre karşısı da bir birim olacak. Bize sorulan şey yarıçaptı arkadaşlar. İstediğiniz yerden yapabilirsiniz. Bakın şurada bir tane yarıçap alalım biz. Şuradaki dik üçgeni kullanırsak eğer yarıçapı bulabiliriz. R kare eşittir sekizin karesi altmış dört artı birin karesi bir. R kare eşittir altmış beş olacak. Buradan karekök alırsam her iki tarafın R eşittir kök içinde altmış beş olarak bulunacak arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım. A B çaplı yarım çemberde. Bakın diklik verilmiş. Bir altı kök üç var, on iki var. X'in değerinin ne olduğu soruluyor. Şimdi arkadaşlar bakın şunu bu şekilde birleştirirsem, yani B'ye birleştirirsem çapı gören açı olduğu için çapı gören açı daima doksan derecedir arkadaşlar. Bunu unutmayın. E, bakın şimdi dikten dik inilmiş. Dikten dik inilmişse orada mutlaka Öklit vardı arkadaşlar. Öklit'in kurallarından birisi şuydu.
Buranın karesi, yani şuradaki dik kenarlardan birisinin karesi bura çarpı tamamı diyebiliyorduk. Buraya m diyelim örneğin. altı kök üçün karesi. altı kök üçün karesi eşittir m çarpı m artı on ikidir. E, altı kök üçün karesi arkadaşlar yüz sekizdir. yüz sekiz eşittir m çarpı m artı on iki. Buradan isterseniz iki bilinmeyen denkleme dönüştürün. İsterseniz değer vererek yapabilirsiniz. Bakın altı verirsek m yerine altı çarpı on sekizden evet çıkıyor. M eşittir altı. Bakın altıyı bulduk. Getirip altıyı yerine yazıyorum. E şimdi bize x'e soruyordu. Yine dikten dikinilmiş. Dikten dikinilmişse yine Öklit var. Öklit'in öz evladı diyorduk hatta bu kurala. X kare eşittir tabandaki iki uzunluğun çarpımı. Yani x kare eşittir altı çarpı on iki diyorduk arkadaşlar. Buradan x kare eşittir altı çarpı altı çarpı iki diyelim. Her iki tarafın karekökünü alalım. X eşittir altı kere altı otuz altı, dışarıya altı olarak çıkar. altı kök iki olarak bulunacak bu sorumuzun da cevabı. Evet, üçüncü sorumuz. A B C'de karesi çemberi arkadaşlar E noktasında teğet etmiş. Bakın burası sekiz olduğuna göre çemberin yarıçapı nedir diye soruyor bize gene. Çemberin yarıçapı. Yine arkadaşlar bu tip, bu soruda da bir tane merkez kabul edelim. Bakın şurası merkez olsun. Öncelikle merkezden teğete indiğim uzunluk daima dikti. Merkezden kirişe indiğim dikme de kirişi iki eşit parçaya bölerdi. Bunları biliyorum. Bakın burası dört, burası dört. E burası dört ise karşısı da dört, burası da dört. Bu dörtleri bulduk. Hatta neler biliyorum, bu bir kare olduğu için burası da sekiz, burası da sekiz. Buranın tamamı da sekiz. Şimdi bakın burada önemli bir kural kullanacağız arkadaşlar. Teğetin karesi daima şu iki uzunluğun çarpımına eşitti. Şuraya mesela m dersek burası arkadaşlar sekiz eksi m olacak. Dolayısıyla dördün karesi on altı eşit olacak. sekiz eksi m, bakın bura çarpı tamamı. Tamamı da sekizdi. Bu bunu götürdü iki. iki eşittir sekiz eksi m'den. M'nin değeri de arkadaşlar buradan yine altı olarak bulunur. Bakın m'yi altı bulduk. Şurada merkez kabul etmiştik hatırlıyorsanız. M'yi altı bulduk. Burası altı. Hemen merkezden kirişe bir dik inersek arkadaşlar bunun üçe üç olarak ayrıldığını biliyoruz biz. Buranın da dört olduğunu biliyoruz. üç, dört, bakın bize yarıçap soruluyordu. Şurası bir yarıçaptır. üç, dört, beş üçgeninden yarıçap arkadaşlar beş olarak bulunacak. Evet bakın şimdi arka arkaya iki tane arkadaşlar çemberde uzunluk konusunda benzerlik nasıl kullanılır o tip sorular çözeceğiz. Bakın şekil şu. Çok kalıp bir sorudur arkadaşlar bu.
üç var, dört var, dokuz var. X'in ne olduğu söyleniyor. Bu tip sorularda arkadaşlar hangi açılar birbirine eşit onları bulmaya çalışalım. Bakın şu açıya A diyelim. Bu açı A ise bunun görmüş olduğu şuradaki yay iki A'dır. Bakın burası iki A'dır. Yazmıyorum orası çok karışacağı için. Buranın iki A olduğunu biliyorum. Aynı zamanda teğet kiriş açı, bakın o teğet kiriş açıyı şurada bir daha göstereyim. Çok kullanılmadığı için genelde akılda kalmıyor. Bakın şu teğet kiriş açıydı. Şuraya x dersem bunun gördüğü yay şurası iki x olacaktı arkadaşlar. Dolayısıyla bura A, bura iki A demiştik. iki A ise bakın şurası teğet kiriş açıdır. iki A'yı gördüğü için burası A'dır. Pekala bakın iki tane açı buldum. Şuraya da B diyorum. Şuradaki açıya da B diyorum arkadaşlar. Şimdi şunlara dikkat edin bakın. A var, B var, bir tane açı var. Küçük bir üçgen var burada. Bir de büyük üçgene bakarsanız arkadaşlar A var, B var ve burada bir tane de büyük üçgen var. Bakın bu ikisi birbirine benzer çıktı. Başlıyorum şimdi benzerlikte açıları birbirine eşit bulduğuma göre artık bundan sonra yapacağım şey aynı açının karşısındakileri oranlamak. A'nın karşısında küçükte üç var. üç bölü büyükte A'nın karşısındakini bilmiyorum burası. M olsun. Onu birazdan bulacağız herhalde. M eşittir. B'nin karşısındaki dört bölü B'nin karşısındaki X. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu açının karşısındaki eşittir M bölü. Orada bakın büyükte bu açı burası. Bunun karşısındaki on iki. Öncelikle bakın şuraya dikkat edin. Şu ikisinden yapabilirsiniz. Şu ikisini birbirine eşitleyerek bakın bu ikisinin eşitliğinden M'yi bulabiliriz. İçler dışlar çarpımı yaparsam M ile M'nin çarpımı M kare eşittir. üç ile on ikinin çarpımı otuz altı. M'nin değerini buradan altı olarak buluruz arkadaşlar. E bunu şuradan da bulabilirdik. E, bakın kuvvet kuralı, dış kuvvet kuralı M'nin karesi eşittir üç çarpı tamam deyip oradan da bulabiliriz arkadaşlar. Şimdi şu ikisini alıp bakın şu ikisini alıp arkadaşlar burada işleme devam edeyim. üç bölü M'yi altı bulmuştum eşittir dört bölü X. Bu iki katına çıkmış. Bu da iki katına çıkacak. Demek ki X'in değeri arkadaşlar bu soruda sekiz olarak bulunacak. Evet, devam ediyoruz şimdi sorularımıza. Şekildeki P'den geçen kesenler çemberi A, B, C ve D noktalarında kesmektedir. Burası üç, burası dokuz, P C. Bakın arkadaşlar şuranın tamamı on sekiz olarak verilmiş bize. P A nedir? Şunun ne olduğu soruluyor. Buraya X diyorum. X'in ne olduğu soruluyor. Yine burada da benzerlik kullanmaya çalışacağız. Paralellik yok ama dikkat edin, temel orantı teoremi değil. Benzerliği nasıl bulabiliriz? Bakın şu açıya A dersem. Burada bir kirişler dörtgeni var çemberin içinde. Kirişler dörtgeninde karşılıklı açıların arkadaşlar toplamı yüz seksen dereceydi. Burası A ise burası o zaman yüz seksen eksi A'dır. Burası yüz seksen eksi A ise burası da A'dır arkadaşlar. Yine doğru açı olduğu için. Aynı şeyi burası için yapıyorum. Burası B ise karşısı yüz seksen eksi B'dir. Demek ki burası da B'dir. Bakın küçükle büyük benzer çıktı arkadaşlar.
E o zaman şu açıda zaten ortak açıydı. Küçükte çizginin karşısındaki üç bölü büyükte çizginin karşısındaki dokuz eşit olmak zorunda. Küçükte A'nın karşısındaki x bölü büyükte A'nın karşısındaki on sekiz. Bakın bu üçte birine inmiş. Bu da üçte birine inecek. Demek ki x'in değeri altı olacak arkadaşlar. Ya da içler dışlar çarpımı yaparak bu soruyu çözebiliriz. O merkezli A O ve O B çaplı yarım çemberler ve M merkezli çember birbirlerine teğetmiş. Bakın burada bir, iki, üç, bir de şu büyük var. dört tane çember var arkadaşlar. Birbirine teğet olan dört tane çember var. A B on iki birim olduğuna göre A B tamamı on iki birim olduğuna göre altıya altı olacak. Hatta şöyle yapabiliriz. Bunların merkezlerini şöyle kabul edersek bunların yarıçapları demek ki arkadaşlar hep üç olacak. Çemberin şu küçüğün yarıçapı nedir diye soruyor. Bakın bu tip sorularda arkadaşlar şu aklımızın kenarında bulunsun. Birbirine teğet, içten veya dıştan teğet fark etmez. Çemberler varsa eğer merkezlerini birleştirin arkadaşlar. Bunun merkeziyle şurayı birleştiriyorum. O mutlaka teğet noktasından geçmek zorunda. Devam ediyorum, birleştiriyorum. Bakın burası da o şekilde oldu. Buranın da üç olduğunu biliyorum. Buranın da üç olduğunu biliyorum. Devam ediyorum. Diğerlerini de birleştireyim. Bakın bunu da birleştireyim. O da yine teğete kadar gitsin. E biz şimdi şuranın doksan derece olduğunu biliyoruz. Şundan dolayı arkadaşlar bakın e, merkezden teğete indiğim uzunluk dik olmak zorunda her zaman. Büyüğün yarıçapı altı birimdi. Burasının da altı birim olması gerekiyor. Şimdi küçüğün yarıçapına R, R ve R diyelim. O zaman arkadaşlar bakın şuraya dikkat edin. Tamamı altı birim olduğu için şu taradığım uzunluk altı eksi R oldu. Bakın şurası altı eksi R oldu. Şimdi o üçgeni buraya tekrar alıyorum. Bakın dikkat edin şimdi. Şurada bir dik üçgen var. Burası altı eksi R. Bir tane altı eksi R var. Bir tane üç var. Bir tane de üç artı R var. Bitti bakın. Buradan R'yi bulabilirsiniz. Birinci yöntem Pisagor bağıntısıdır. Pisagor bağıntısından bulabiliriz bunu. Bir diğer yöntem de hani değer verelim. Değer verince çıkar mı? İçinde üç olan ne üçgenimiz var bizim? üç, dört, beş. üç, dört, beş olmak için R'ye iki verelim. Burası dört olur. R'ye iki versem beş olur. Demek ki R'nin değeri iki olarak bulunur. Ama tekrar söylüyorum. Eğer bu değer verme olayında bir sonuca ulaşamıyorsanız mutlaka Pisagor bağıntısı kullanmak zorundasınız. O da neydi? üç artı R'nin karesi eşittir altı eksi R'nin karesi artı üçün karesi dokuz. Bu işlemi yaptığınız zaman arkadaşlar yine R'nin değerini iki olarak bulacaksınız. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar e, sorularımıza. A, A ve O merkezli çemberlerde, A ve O merkezli çemberlerde D E P noktalarında teğetlik var arkadaşlar. Bir altmış derece var. A B'de yani şuradaki daire e, diliminin yarıçapı, bakın şunun yarıçapı arkadaşlar soruda dokuz olarak verilmiş bize.
Pekala. Şimdi neler yapabiliriz bakın. Ne demiştik? Çemberde arkadaşlar içten veya dıştan çemberler teğetse birbirine mutlaka bunların merkezlerini birleştiriyorduk. Ee, şu merkezle şu merkezi birleştirelim. Bu bir. Hatta bunun buraya gittiğini biliyorduk arkadaşlar. Devam ediyorum. Bakın şunu da birleştirirsem merkezden teğete indiğim uzunluk daima dikti. Yine bunu bu tarafa indirirsem burası da mutlaka dik olacak. Buraların da açıortay olduğunu biliyorum. otuza otuz derece arkadaşlar. Devam ediyorum. Başka neler biliyoruz bakalım. X'i soruyor bize. Tamamının dokuz olduğu verilmiş. Küçüğün yarıçapına R diyelim. Bakın R var, R var. Burası da yine R. Devam ediyorum. Bakın otuzun karşısı ise doksanın karşısı şurası bize verilmiş arkadaşlar aslında. otuz altmış doksan üçgeninden iki R. E pekala bakın şimdi tamamı üç R oldu. üç R daire diliminin yarıçapı. E burası da onun yarıçapıydı dokuz. Demek ki üç R eşittir dokuzdan. R'nin değeri mutlaka üç olarak bulunacak arkadaşlar. Küçük R'yi üç bulduk. Küçük çemberin yarıçapını üç olarak bulduk. Şimdi oranın üç olduğunu biliyorum. Burası da üç oldu. Burası altı oldu. otuzun karşısı üç ise doksanın karşısı altı. altmışın karşısındaki altı kök üç mü? Bakayım. Hayır. üç kök üç. otuzun karşısı üç ise altmışın karşısı üç kök üç. Burası üç kök üç arkadaşlar. E bize sorulan şey x'ti. E tamamının da ben dokuz olduğunu biliyordum. X o zaman dokuzdan üç kök üçü çıkaracağız. dokuz eksi üç kök üç olarak bulunacak arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz örneklere. Yine arkadaşlar iki tane çember. Şu ve büyük çember. Ee, bir tane nok doğru arkadaşlar D noktasında teğet olarak verilmiş bize. B C ile A C birbirine eşit. Bakın şurayla şura birbirine eşit olarak verilmiş. X'in ne olduğu isteniyor. Pekala. Şimdi şurası bunun merkezi olsun. O merkez. Bir kere biz şunu biliyoruz. Merkezden teğete indiğim uzunluk daima dikti, bu bir. Aynı zamanda yarım çembere dikkat ederseniz arkadaşlar, yarım çemberde burasını birleştirirsek bakın bu da çapı gören açı. Dolayısıyla burası da doksan derece. Yazalım şimdi bakın şurası x olsun. X demeyelim, M diyelim. Burası M olsun. Burası da M olsun arkadaşlar. Yarıçapı M olsun. E burayla da buraya eşit olduğu için buraya da iki M kalmaz mı? Bakın sorumuzda şuradaki küçükle büyük üçgenin benzerliğinden yapacağız. Bakın üç M'nin gördüğü kısım on sekiz. üç M'ye on sekiz ise M'nin gördüğü kısım altı olarak bulunacak. Kural olarak da şöyle. üç M bölü on sekiz eşittir M bölü X. Bakın M'ler gidecek. Buradan üç X eşittir on sekizden X eşittir altı olarak bulabilirsiniz. Ee, benzerlikteki temel orantı teoremi hatırlarsanız arkadaşlar.
Devam ediyoruz şimdi. Bakın bir dik üçgenin içinde bir tane çember var ve e, dik kenarlara ve normal hipotenüse teğet olacak şekilde. Burası dört, burası altı. Çemberin yarıçapı nedir? Burası dört ise buranın da dört olduğunu biliyoruz. altı ise buranın da altı olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Buraları da bakın şöyle yapalım. Merkez olsun burası. Merkezden buralara dik inersek eğer teğetlere, e, buralarda dik. Hepsi doksan olduğuna göre burası doksan olmak zorunda. Demek ki burada bir dikdörtgen çıktı arkadaşlar. Hatta dikdörtgen değil kare çıkacak muhtemelen. Bakın burası R olsun, burası da R olsun. Burası R ise karşısı da R, burası R ise karşısı da R. E, şimdi büyük dik üçgene bakarsanız soru artık çemberden çıktı. Dik üçgen olarak çözeceğiz. Dik üçgende arkadaşlar şöyle tekrar yazarsam bakın bunun kenarlarını. Bir tane dört artı R var. Bir tane altı artı R var. Bir de on var. Bunu yine daha önceki sorumuzda söylediğimiz gibi R'ye değer vererek yapabiliriz arkadaşlar. İçinde hipotenüsü on olan hangi üçgenimiz var? altı, sekiz, on üçgeni. on olması buranın altı ve sekiz olması için arkadaşlar R'ye dört verirsek dört olmaz. iki verirsek R eşittir iki. Bakın R'nin değeri iki oldu. altıya sekiz yapıyor. Ya da ne yapıyorduk hatırlarsak? Pisagor bağıntısı. dört artı R'nin karesi artı altı artı R'nin karesi eşittir onun karesi yüz. Yine arkadaşlar şu işlemi yaparak da bu soruyu çözebiliriz. Evet, devam ediyoruz. Daire biçimindeki bir kağıt katlandığında aşağıdaki şekil elde ediliyor. Bakın bu bir daireymiş arkadaşlar. Bu tip sorularda, katlama sorularında hatırlarsanız şeklin ilk halini mutlaka çiziyorduk biz. Bakın şu. Şu kısım, yukarıdaki kısım katlanıp buraya gelmiş. Yine aşağıda da bir kısım oluşuyor. O da arkadaşlar katlanmış ve buraya gelmiş. Bir de şunu demiş bakın. A B ve D C kat izleri birbirine paraleldir. Bunlar birbirine paralel ve aralarındaki uzaklık, şu ikisinin arasındaki uzaklık arkadaşlar şurası, yani şöyle gösterirsem burası otuz altı santimetreymiş. Çemberin yarıçapı nedir diye soruyor. Şimdi bunu uzatırsak bu tarafa ve bu tarafa. Katlama sorularında şunun şuna eşit olduğunu biliyorduk biz. Yine buranın da buraya eşit olduğunu biliyorduk. Bakın teğetten geçtiğine göre burası mutlaka arkadaşlar çap olmak zorunda. Buraya x, x, y ve y dersem demek ki iki x artı iki y bunun arkadaşlar çapı olacak. Bize yarı çapı soruyor. Yani x artı y'nin ne olduğunu soruyor. E bakın o da zaten soruda verilmiş. X artı y otuz altı. Demek ki bu sorunun cevabı arkadaşlar otuz altı olarak bulunacak. Evet, sıradaki örneğimize bakıyoruz şimdi arkadaşlar. Aşağıdaki verilere uygun olarak bir geometrik çizim yapılıyor. O merkezli ve yarıçap uzunluğu altı santimetre olan bir çember çiziniz. Tamam. Bu çemberin iç bölgesinde bir P noktası işaretleyiniz. P noktası işaretleyip bu noktadan geçen bir kiriş çiziniz. Oradan başlayalım. Bakın yarıçaptan ziyade oradan başlayalım. Bir tane çember. Buradan bir P noktası, buradan geçen bir tane kiriş. Şurası P noktası olsun. Burası P noktası.
Kirişin çemberi kestiği noktalar A ve B deyin demiş. A ve B diyorum. Bakın A P sekiz, P B iki. Burası sekiz, burası da iki arkadaşlar. Buna göre şöyle demiş. P noktasından geçen en kısa kirişin uzunluğu nedir? P'den geçen en kısa kirişin uzunluğu. Bakın en kısa kiriş diyorsa arkadaşlar şunu böyle uzatırsak eğer bir tane kiriş, şu ikisinin arkadaşlar birbirine eşit olması gerekiyor. Matematikte o temel kavramlara dikkat edin bakın. Kuralımız neydi? X ve Y dersek şuraya iki çarpı sekiz eşittir X çarpı Y. Buradan X çarpı Y'yi ne buluruz arkadaşlar? on altı. E, burasını en kısa seçmek için arkadaşlar sayıları birbirine en yakın seçmek gerekiyordu. Yani eşit seçmek gerekiyor aslında. Demek ki o zaman eşit seçersek x çarpı x eşittir on altıdan, x kare eşittir on altıdan, x eşittir dört olarak bulunacak. Bize şimdi P noktasından geçen en kısa kirişin uzunluğunu sormuş arkadaşlar. Şunun tamamını sormuş yani bize. X dörttü. dört de burası sekiz. Bu sorunun cevabı sekiz olarak bulunacak arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Çapı on altı santimetre olan, bakın şurası on altı santimetre. O zaman şöyle birleştirirsek sekize sekiz diyelim, buraya O diyelim. Çemberde P A ikiymiş. T D B yayı üzerinde bakın şurada yay üzerindeki T ve B noktalarından farklı, bunlardan farklı bir tane K noktası alın diyor bize. P K uzunluğunun alabileceği kaç tane tam sayı değeri vardır? Tamam. Şimdi bakın buradaki arada seçecektik biz bu K noktasını. K'yı burada seçelim. Bu nokta olduğunu farz edelim. K burası olsun birinci durum olarak. Orası olmayacak doğru. Soruda oradan farklı demiş ama olsun. Biz burayı seçelim. Bunun bir üstünden veya bir altından başlayan değerleri alırız. Buradaki K noktasını burada alırsak arkadaşlar. Birinci durum. Birinci durum diyorum. K'yı burada alırsak indiriyorum şuradan dikmeyi bir. Bakın şurası dik olsun. Şimdi bakalım burada neler yapabiliriz. Şurayı bulabiliriz biz arkadaşlar. Bunun karesi eşittir. Bura çarpı tamamıydı. Buraya m dersek eğer. M'nin karesi eşittir. Şöyle yazarsak m'nin karesi eşittir. iki çarpı tamamı, yani iki çarpı on sekiz. otuz altıdan m eşittir altı oldu arkadaşlar. Demek ki şurası altı birimmiş. E, altı, burası on sekiz. Burası sekiz. Şimdi bize neyi soruyordu? P K uzunluğu. P K'yı soruyor. Bakın şuradan P K'yı altı buluruz. Birinci durum için o zaman P K uzunluğu altı diyelim arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi en uzak olarak da şurada olduğunu farz edelim. K noktası burada olsun. İkinci durum. İkinci durumda K'yı orada alırsak arkadaşlar P K uzunluğu tamamı olacak. Burada da P K'nın değeri tamamı sekiz, on altı, on sekiz. on sekiz birim olacak. Ama bize demiş ki T ve B e, noktalarından farklı bir K noktası. Demek ki altı ile on sekizi almayacak arkadaşlar. O zaman benim P K uzunluğum altıdan büyük, on sekizden de küçük olacak. E, bu aralıkta kaç tane değer vardır diye soruyor. Bunu şöyle buluyorduk hatırlarsanız. Bu büyükten küçüğü çıkarıyorduk. Bir de bir çıkarıyorduk arkadaşlar. on sekizden altı çıktı on iki. Eksi bir daha on bir tane farklı değer vardır bu soruda arkadaşlar.
Evet, bir diğer soru. B merkezli çember yayı ve A B C eşkenar üçgensel bölgenin ağırlık merkezi çember yayı üçgenin ağırlık merkezinden geçmekteymiş. Evet. A C altı kök üç, yani eşkenarın bir kenarı altı kök üç olarak verilmiş bize. X'in ne olduğu soruluyor. Bakın. Yani çemberin yarıçapını bulursak aslında soruyu bulmuş oluyoruz. Şunu birleştirirsem arkadaşlar ağırlık merkezinden geçtiğine göre mutlaka dik olmayacak mı burası? Burası üç kök üç, burası da üç kök üç. E şimdi buranın da biz otuz dereceye otuz derece olduğunu biliyoruz. Ağırlık merkezinden geçtiğine göre mutlaka açıortaydır burası. otuzun karşısı burası doksan. otuzun karşısı üç kök üç ise şuraya altmış dersek altmışın karşısında arkadaşlar bunun kök üç katı olacak. üç kök üçün kök üç katı da dokuzdur. E dokuzu da ağırlık merkezinde bire iki kuralı vardı hatırlarsanız. Buna uygun şekilde yazarsak eğer burası üç, burası altı birim olacak. E burası altı birimse burası da altı birimdir. E buranın tamamı bize altı kök üç olarak verilmişti. Demek ki arkadaşlar bu soruda x'in değeri altı kök üç eksi altı olarak bulunacak. altı kök üç eksi altı. Evet, devam ediyoruz sorularımıza. O merkezli yarım çember T H diktir. Bakın T H diktir A C'ye. bir var, iki var. Alfanın ne olduğu soruluyor. Yine arkadaşlar bildiklerimizden gidelim. Merkezden teğeti biliyorsam orayı bir birleştireyim. Burasının dik olduğunu bileyim. Bakın dikten dikinilmiş. Demek ki bu soruda Öklit kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Ona bakacağız şimdi. Şuraya M diyorum ben. Yarıçap arkadaşlar M artı bir oldu. Demek ki burası da M artı birdir. Şimdi o zaman biz bu soruyu arkadaşlar şöyle Öklit'ten yapalım. Bakın Öklit diyorum şuraya. Öklit'ten M artı birin karesi M artı birin karesi eşit olacak. Bura çarpı tamamı. Yani M çarpı M artı üç. Açılımını yapayım arkadaşlar bunun şimdi. Buradan M kare artı iki M artı bir eşittir M kare artı üç M. Bakın M kareler birbirini götürüyor. M'yi de bu tarafa atarsam M'nin değeri bu soruda arkadaşlar bir olarak bulduk. M'nin değeri bir. Bakın burası bir. Burası bir olduğuna göre burasının iki olduğunu biliyoruz biz. E, üçgene bakarsanız şuradaki dik üçgene buranın dik olduğunu biliyoruz. doksanın karşısı iki ise otuzun karşısı birdir arkadaşlar. Burası otuz ise burası altmıştır. altmış, doksan, buradaki açı otuz derece olarak bulunacak. Yarıçapı dört santimetre olan O merkezli daire iki eşit parçaya bölünüp tam çaptan ortadan kesilmiş arkadaşlar. Bu parça alınıp buraya yapıştırılmış. Tamam. T noktası teğet değme noktası olduğuna göre O iki noktasının D doğrusuna uzaklığı. O ikinin şuranın buraya uzaklığının ne olduğu soruluyor arkadaşlar soruda bize.
Pekala. Şimdi yarıçapı dört olduğuna göre bakın ne demiştik? Merkezler birleştirip teğetten geçecekti. Şunu bir yazalım. Buranın dört, buranın dört, buranın dört, buranın dört olduğunu biliyoruz. Bunlar bizim bildiğimiz şeyler arkadaşlar. Bize şunu soruyor bakın. Bunun ne olduğu soruluyor. Şuradaki dik olduğunu biliyoruz tam teğetten geçtiği için. E bunu soruyor bize. Bunun da arkadaşlar dikkat ederseniz şurada bir dik üçgen oluştu. doksanın karşısındaki sekiz ise neyin karşısı dörttü? otuz. Bakın burası otuz derece oldu. otuzun karşısı dört ise altmışın karşısı burası da arkadaşlar dört kök üç olarak bulunacak. Buradaki uzaklık. Evet, sıradaki sorumuz. Birbirlerine ve A B C D dikdörtgenine şekildeki bir teğet olan altı tane özdeş çember verilmiştir. D C uzunluğu yani dikdörtgenin şurası arkadaşlar on iki olduğuna göre taralı çemberler arasındaki uzaklık nedir? Taralı çemberler arasındaki uzaklık. Şimdi bura on iki olduğuna göre arkadaşlar üçe bölersek dört, dört, dört. Şu merkez kabul edersem bakın şu şekilde kabul edersem hatta şuradan da uzatayım ben şöyle. Buraların merkez olduğunu biliyorum. Burası da merkez. Demek ki arkadaşlar buralar iki, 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 iki olmak zorunda. Bunu da aşağı doğru uzatıyorum şöyle. Bakın yine tam buradan geçmek zorunda. Devam ediyorum buraya. Burası da arkadaşlar iki olduğunu biliyorum. Buranın da iki olduğunu biliyorum. Buraların da yine ikiye iki olduğunu biliyorum. Ama şu arayı bilmiyorum bakın. Zaten bize sorulan yer çemberler arasındaki uzaklık. Şurayı sormuş. Çemberler arasındaki en kısa uzaklık şurası. Zaten bakın şunu not olarak vereyim ben size. İki tane çember var şu şekilde. Bunların arasındaki şu mesafeyi alırsak, bunların arasındaki en kısa mesafeyi sorarsa şurası bakın. Şurası arkadaşlar en kısa uzaklıktır. En uzak e, mesafeyi sorarsa o da şunun tamamıdır. Bakın burası da en uzaktır arkadaşlar. Bize en kısa dediğine göre çemberlerin şu arasındaki mesafeyi soruyor. Pekala bakın şu merkezleri de birleştiriyorum. Bunu ve bunu da birleştiriyorum. Buraların da iki, buranın dört, buranın iki olduğunu biliyorum. Yine iki, dört ve iki olduğunu biliyorum. Bakın şuradaki, bakın şuradaki dik üçgene bakarsam arkadaşlar. Burada ne var? iki var, iki var. Burası sekiz. Burası sekiz, burası dört. doksanın karşısı sekiz ise otuzun karşısı dörttür. Demek ki şuradaki açının ben otuz olduğunu bulurum. otuzun karşısı dört ise altmışın karşısındaki bakın şu bölüm arkadaşlar, şu kısım şurası dört kök üç olacak. Burası dört kök üç. Tamamı. dört kök üç. E dört kök üç iki burası. iki de burası arkadaşlar. Bize sorulan yere x dersek x'in değeri dört kök üçten iki, iki, dört. dördü çıkaracağız. Yani x'in değeri dört kök üç eksi dört olarak bulunacak.
A B C'de bir paralel kenar. A B yarım çemberin çapı. Bakın A B şu da yarım çemberin çapı ve paralel kenar. Ee, on iki sekiz. X'in ne olduğu soruluyor. Bakın şuradaki x'in ne olduğu soruluyor arkadaşlar bize. Pekala. Bakalım şimdi. sekiz, on iki. Merkez şurası olsun arkadaşlar. Burası merkez diyelim. O diyelim. Merkezden arkadaşlar kirişe indiğim dikme daima kirişi iki eşit parça bölerdi. Bu bir. Yani buralar altı birime altı birim olacak. Devam ediyorum şimdi. Başka neler yapabiliriz? Şimdi bunu bu tarafa doğru indirirsem arkadaşlar burası altı ise buranın da yine altı olduğunu biliyorum. Bir de ne sorulmuş başka? sekiz verilmiş ve çemberin çapı verilmiş. Tamam. Şimdi burası sekiz e, birim. Şunu da bir indirirsem arkadaşlar şu şekilde şurayı da birleştirirsem. Evet. Burada şimdi arkadaşlar e, tamamının biz e, on iki yirmi olduğunu biliyoruz. Burası da yirmi. Demek ki yarıçapımız on. Burası on olduğuna göre buraya da dört kaldı. Burası dört ise burası da dört. Dolayısıyla buraya da dört kaldı arkadaşlar. Buranın da yine dik olduğunu biliyorum. E, devam ediyorum şimdi. Çemberin yarıçapının ben on olduğunu biliyordum. Şu yüksekliği bulmaya çalışayım. Buraya on diyelim. Burası da on oldu çemberin yarıçapı olduğu için. on, altı, sekiz birim, sekiz birim, sekiz birim. Bakın soru burada çözülecek şimdi. Ee, bununla ilgili bir formül vermişim hatırlıyorsanız. Dik kenarlardan birisi diğerinin iki katıysa küçüğün kök beş katıydı. Yani buranın dört kök beş olması gerekiyor. Ya da Pisagor bağıntısından x kare eşittir altmış dört artı on altıdan x kare eşittir seksen. Al kare kökünü x eşittir on altı kere beş desek dört kök beş olarak bulunacak arkadaşlar. Evet, son sorumuz. A B C'de dikdörtgen B merkezi çember yayı A D'yi A noktasında teğettir. Bakın burada teğetmiş. Verilenlere göre x'in ne olduğu soruluyor arkadaşlar bize. Pekala. Bir dikdörtgen. Şimdi dikdörtgen olduğuna göre burası altı ise karşısında altı olduğunu biliyorum. Bu bir. Burası x artı iki ise buranın da x artı iki olduğunu biliyorum. Hatta buranın da arkadaşlar B merkezi dediği için buranın yarı çap olduğunu biliyorum. Demek ki yarıçapımız x artı ikiymiş. O zaman bunu birleştirirsem şu şekilde bu da yarıçaptır. Dolayısıyla burası da x artı ikidir arkadaşlar. E, dikdörtgen olduğu için burası da diktir. Bakın burada dik üçgen kuralını kullanırsak ya da özel bir üçgenmiş e, diye bakarsak eğer altı olan altı, sekiz, on var. X'e sekiz verirsek sağlıyor. sekiz, on, altı üçgeni x'in değeri sekiz olarak bulunacak. Arkadaşlar burada yine bu videomuzda e, acil e, geometri ve bilgi sarmal yayınlarının da bazı sorularından faydalandık. Yine hocalarımıza ve yazarlarımıza çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar bu konuda.